Erzurum Gizli Özellik Kodlama olarak bugün Mevlüt hocamızın 2012 model Octavia aracının güvenlik kodlama özelliklerini aktif ettik. Mevlüt abi, size zahmet arabanın kapısını açar mısınız? İçeriden abi, zaten dışarıdan kilitli. İki defa çekin kendinize, kapıyı açacaksınız. Hırsızlığa duyarlı alarm özelliğimiz hem sesle hem de görsel olarak kumandanın açma tuşuyla kapatabiliyoruz. Evet, başka hangi özelliği aktif ettik? Hıza duyarlı kapı kilitleme özelliğini aktif ettik. Ani frende dörtler ile uyarı. Bu özelliğini aktif ettik. Kumandadan kilitlemede kapıların içeriden açabilme özelliği. Ayrıca anahtar kontaktayken de anahtar kullanımı özelliğini aktif ettik. Yağmura duyarlı cam kapama özelliğini aktif ettik. Mevlüt Hocam, size zahmet ön tarafına suyu dökebilir misiniz arabanın?
Tamam.
Yağmur sensörüne, evet. Evet. Gördüğünüz gibi camlarımız otomatikman kapanıyor. Yağmur yağdığı zaman camlar hemen kapanıyor. Ya da 12 saat ya da 24 saat içinde arabanın modeline göre değişebiliyor. Yine camlar açık unutsak da otomatik olarak kapanıyor. Hocam hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Elinize kolunuza sağlık.
Aracınızda herhangi bir arıza oluştu mu?
Hayır efendim.
Herhangi bir delme kesme işlemi yaptık mı?
Hayır, kesinlikle.
Abi hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İyi günler.
İnşallah başka hayırlı müşteriler diliyoruz sizlere.
İnşallah bekleriz. Tavsiyenizi bekleriz hocam. İnşallah. Evet, Erzurum Gizli Özellik Kodlama olarak Dadaşkent'te Lastik Park'ta araçlarınızın gizli özelliklerini açmaya devam ediyoruz. 0553 620 66 21 WhatsApp iletişim hattından aracınıza özel broşür isteyebilirsiniz.